Bim aktüel ürünler on yedi Aralık iki bin yirmi dört kataloğunda iç çamaşırları, çoraplar, temizlik ürünleri, gıda malzemeleri ve kahvaltılıklar var. Kasilli baskılı slip beşli takımı yüz yetmiş lira. Soket çorap kadınlar için yedili çorap rengarenk seksen altı elli. Bolero yün çorap kadın ya da erkekler için bir çift yirmi dokuz elli. Külotlu çorap çocuklar için sıfır dört yaş aralığında elli dokuz lira. Termal çorap çocuklar için beş on bir yaş aralıklarında farklı desenlerde kız erkek çocuklar için yirmi dokuz elli. Bolero havlu bebek çorap altı yirmi dört ay arası otuz dokuz lira. London Thomas taşlı toka çeşitleri ister ikili ister büyük tekli elli beş T L. Nivgen yüz serumu otuz mililitre ve yeşim taşı masaj aleti seti ikili set fiyatı yüz elli dokuz lira değerli dostlar. Videonun başında hatırlatalım. Destek için iki saniyenizi ayırın. Beğenin, abone olun ve videonun altına yorum yazmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler şimdiden. Makyaj süngeri kırk beş T L. Penti külotlu çorap altmıştan Y seksen dokuz lira. Kasilli termal külotlu çorap X X large'a kadar bedenlerini bulabilirsiniz. on yedi Aralık Salı günü yüz on dokuz lira. Kasilli ten görünümlü içi polar külotlu çorap yüz seksen dokuz lira. Hot Feet termal çorap kadın ve erkekler için kırk dokuz elli. Soket çorap erkekler için bu da yedili takım arkadaşlar seksen dokuz elli. Nivea deodorant iki yüz mililitre doksan beş T L. Nivea el ve vücut kremi iki yüz elli mililitrelik yetmiş dokuz lira tanesi. Jikosmek kağıt yüz bakım maskesi yirmi dört elli. Parfüm Diamond ya da Antrasit marka yüz mililitre kadın ve erkekler için farklı kokular yüz kırk beş T L. Renkli lip balm seksen beş lira. Concealer Perfect Coverage Flormar'dan yüz seksen dokuz lira. B B Krem Flormar'dan otuz beş mililitre yüz yetmiş dokuz T L. L'Oreal Paris'ten kırışıklık karşıtı yüz bakım kremi elli mililitre yüz elli dokuz lira. L'Oreal Paris kırışıklık karşıtı yüz bakım serumu iki yüz dokuz lira. Lip Gloss yüz dokuz T L. Lip Gloss'un farklı bir ışık böyle simli olanı otuz beş T L. Maskara False Lash Golden Rose'dan doksan dokuz lira. Işıltılı eyeliner Golden Rose marka doksan dokuz lira. Clederm kil maskesi de kişisel bakım ürünleri arasında on dokuz elli. Doktor Lepşi Butter Stick seksen dokuz lira. Komili şampuan beş yüz mililitre otuz sekiz elli. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogramlık kovası yüz kırk dokuz lira. Gelelim gıda, kahvaltılık ve abur cubur çeşitlerine. İçim az yağlı yoğurt üç kilogramlık kovası yetmiş dokuz elli.
İçim yarım yağlı süt bir litre yirmi bir doksan. Sek kekin, kekikli zeytinli taze peynir yüz elli gram otuz dört elli. İçim tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gramlık kutusu yüz kırk dokuz lira. Tahsildaroğlu lor peyniri beş yüz gram otuz sekiz elli. Tahsildaroğlu klasik inek peyniri üç yüz gram doksan dokuz elli. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri yarım kilogramlık yüz kırk dokuz elli. İçim yağlı krema iki yüz mililitre yirmi yedi elli. Aytaç piliç jülyen sosis yarım kilogram altmış beş T L. Keskinoğlu ya da Banvit marka piliç fırınlık bir kilo yetmiş dokuz elli. Aytaç kasap piliç sucuk üç yüz gram kırk dokuz elli. Murat Bey tam yağlı tel peynir iki yüz gram yetmiş dört elli. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram yüz seksen dokuz lira. Otat yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogram iki yüz kırk dokuz lira. Sek çilekli kuark yüz kırk gram yirmi dört elli. Sek naneli ayran üç yüz mililitre dokuz doksan. Namet dondurulmuş dana döner beş yüz gram iki yüz on dokuz lira. Danet tadımlık dana salam yüz gram otuz dokuz elli. Eti Gong Pops mısır patlağı yüz on gram otuz yedi elli abur cuburlar atıştırmalıklar arasında. Miskos pişmaniye yüz elli gram yirmi dokuz elli. Miskos kakao kaplamalı pişmaniye iki yüz gram elli dokuz lira. Nuts and Bites kavrulmuş yer fıstığı dört yüz gram elli dokuz elli. Keyifçe markasından cevizli pekmezli pestil dört yüz gram yetmiş dokuz elli. Dost ayran iki litrelik şişesinde kırk dört elli. BİM yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olacak bu fırsatlar. on yedi Aralık Salı günü raflarda yerini alacak. Altınkılıç çilekli kefir bir litre kırk dokuz elli. Activia Şat kara mürver ve yaban mersinli narlı çilekli, bu da arkadaşlar on dört elli. İçim ayran iki yüz mililitre beş yetmiş beş. Danet füme dana kaburga yetmiş gram altmış beş T L tek porsiyonluk. İfs yaban mersin üç yüz elli gram dondurulmuş meyve doksan dokuz lira. İfs frambuaz üç yüz elli gram doksan dokuz T L. İfs vişne üç yüz elli gram, bu da yetmiş dokuz elli arkadaşlar. İfs kış içeceği var. Portakal, zencefil, limon, zerdeçal yüz kırk gram kırk dokuz elli. Ülker Hanımeller frambuaz soslu kurabiye üçlü paketi otuz yedi elli. Ülker kremalı bisküvi sekizli paketi elli iki T L. BİM indirimleri ve resmi katalog kampanyalarında Ülker Albeni dörtlü otuz dört T L. Ülker dokuz kat tat muz kremalı gofret yüz on dört gram yirmi bir elli.
Şogat'ın yer fıstığı kreması dolgulu sütlü çikolata yüz gram kırk beş T L. Sarelle kakaolu fındık kreması yedi yüz gram yüz otuz dokuz lira. Çotanak ballı fındık ezmesi iki yüz gram yüz on beş T L. Ülker Hobi mini bar iki yüz elli gram kırk yedi elli. Raffaello Hindistan cevizi kaplamalı bademli gofret kırk gram yirmi yedi T L. Ferrero Rocher bütün fındıklı çikolata kaplı dolgulu gofret otuz altı T L üçlü takımı. Bifa Keks kakao parçacıklı muffin kek iki yüz gram otuz beş T L. Bifa kakao kaplamalı marshmallowlu kek yirmi dokuz elli. Züber nohut cipsi Ege baharatlı ya da kajun baharatlı otuz iki elli. Megaboy cips çeşitleri Doritos, Ruffles ya da Lay's otuz dokuz elli. Corny tam tahıllı bar dörtlü avantajlı paketi otuz altı elli. Hazarbey kuru incir iki yüz gram seksen iki elli. Miskos Antep fıstıklı rulo pişmaniye iki yüz yirmi gram elli dokuz lira. Miskos çekme helva sade kırk dokuz elli. Bompi karışık beze doksan gram otuz iki elli. Bebeto yumuşak şeker parti mix dört yüz gram. Bu da arkadaşlar kutusunda fiyatı kırk dokuz elli. Videoyu izlediğiniz için, destek olduğunuz için, beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için çok çok teşekkürler. Tüm değerli takipçilerimize selamlar olsun. Eğer izlemediyseniz A yüz bir aktüel, Şok Market aktüel indirim videoları da kanalımızda mevcut. Onlara da bakıp göz atmayı, sevdiklerinizle, eş, dost, tanıdıklarla WhatsApp'tan, Instagram'dan, çeşitli sosyal medya mecralarından paylaşım yapmayı da unutmayın. Çok sağ olun değerli takipçilerimiz. Desteklerinize minnettarız. Diğer yayınlarda karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Bol, bereketli, indirimli alışverişleriniz olsun.